Anneciğim. <gasps> Yeni gözlük mü aldın? Çok güzel, deneyebilir miyim? Evet al.
Ne oldu?
Sen striptizci miydin?
Ne? Sakın beni sınama Sıla.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın.
Yeni şapkama baksana.
Ah çok tatlıymış, denemek isterim. Sen hapse mi girdin?
Bunu, bunu, bunu nereden?
Sen on altı yaşındasın.
Tamam da nereden biliyorsun sen bunu?
Sorgulama. Oo, soğudu sanki hava.
Ceketimi almak ister misin?
Teşekkür ederim. Çok incesin.
Rica ederim.
Aslında o kadar da soğuk değil. Çok teşekkür ederim. Bir de akşamları beni izlemezsen sevinirim. Rahatsız edici çünkü.
Sen nasıl?
Saçlarım. Ayşe tokan var mı?
Al.
Teşekkür ederim. Coğrafyacıyla mı?